Dostlarım bugün birazcık sinirliyim çünkü günümüz sosyal medyası öyle bir hal aldı ki gerçekten iyilik yaptığınız zaman karşılığında kötülük, kötülük yaptığınızda da övgü yağmuruna tutulduğunuz bir döneme giriş yaptık. Klavyenin başına geçen herkes geçmişten günümüze insanlara rahat rahat sallayabiliyor. Bu zaten bildiğimiz bir şeydi ama artık kimsenin kimseyi düşündüğünü bir gram zannetmiyorum. Eskiden insanlar sosyal medyada yaptıkları paylaşımlardan dolayı eğer kötüyse sadece tepki görüyorken şimdilerde ciddi anlamda sonu gelmeyen zorbalıklara, hatta daha da ilerisine maruz kalabiliyorlar. Şimdi söylediğim şeylerden dolayı belki de aranızdan birkaç tane dallama çıkıp şey diyecek. E kardeşim böyle bakacaksak o zaman sen de klavyenin arkasından sallıyorsun. Evet, klavyenin arkasındayım, bu doğru bir şey ama hayır benim eksi üç I Q'lu dostum. Ben konuştuğum konularla ilgili yaptığım eleştirilerin dozunu kaçırmamaya özen gösteriyorum. Hak ettiğine hak ettiği şekilde cevabını veriyorum, geçiyorum. Bazen çok ağır olsa da bunu zorbalamadan yapmaya çalışıyorum. Bakın herkes benim gibi olmak zorunda veya böyle olmak zorunda demiyorum ama şakası söylüyorum, artık bir videoya gelen on yorumdan dokuz tanesi sadece ve sadece ben daha fazla zorbalık yapacağım, ben daha fazla ezeceğim kafasında atılıyor. Şimdi gelelim neden bunları anlattığım konusuna. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da bir tane olayla karşılaştım. Mustafa Sözen diye birinin sosyal medyada ağır bir şekilde yediği linçle alakalıydı. Merak edip olayın detaylarına biraz bakmak istedim ve gerçekten paylaştığı videoları ve yediği linci gördükten sonra dedim ki vay am*** koyayım. Çünkü bir insan bu kadar saçma, bu kadar salakça, bu kadar aptalca bir konudan dolayı linçlenemez abicim. Ben yorumlara bakarken bile cringe atak geçirdiysem bu linci yiyen adam kim bilir neler düşündü, ne yalan söyleyeyim merak etmiyor değilim. Mustafa belki bazılarınıza tanıdık gelmiş olabilir. Tanımayanlar varsa da kendisi sosyal medyada uzun süredir Apple sevgisiyle bilinen birisi. Evet, bu arada Apple derken iPhone fanatikliğinden bahsediyorum. Gördüğüm kadarıyla adam bayağı bir fanatik. Tabi mesele bu kadar basit gibi gözükse de maalesef değil. Çünkü Mustafa yayınlarında ve videolarında sadece Apple'a karşı olan sevgisinden bahsettiği için tepki, linci, eleştiri veya herhangi farklı bir şey bırakın ağır zorluk görmüş birisi. Dostlarım her birinize soruyorum. En azından kurduğum üç dört cümle içinde bu adamın suçu sizce tam olarak ne mesela? Teknolojiye ve Apple'a karşı olan ilgisi mi? Günümüzde artık anladım ki linç yemek için sadece suç işlemene de gerek yok. Bir şeyi seviyorsan sırf sevdiğin şeyden dolayı bile linçlenebiliyorsun ama bu daha da kanser edici bir olay. Farkındayım, bu zorba tayfanın amacı genel olarak gördüğüm kadarıyla sadece ve sadece güçsüz kişilere hedef almak ama ne keyif veriyor oğlum kendi halinde takılan insanları zorbalayıp hakaret yağdırmak. İsterseniz gelin Mustafa ile ilgili denk geldiğim bir klibe bakalım mesela.
Vallahi iPhone var ya ucu gibi he. Vallahi bir fırt çektim var ya. <laughs> Kurtulamıyorum da. Vallahi iyi ki de çekmişim ha. Adamların her şeyi farklı ya.
Hani düşünsenize, basit bir yayın yapıyorsunuz veya video paylaşıyorsunuz. Aklınızda hiçbir kötü niyet, hiçbir art niyet yok. Sadece bir hobinizi ve tutkunuzu paylaşıyorsunuz. Günün sonunda da bir anda milyonların önünde zorbalığa maruz kalıyorsunuz. Mustafa da sırf iPhone'un yan tuşunu incelerken çektiği bir videodan dolayı, ki hangimiz yeni telefon aldığımızda incelemiyoruz orası da ayrı konu ama neyse, bir anda videosu popüler oluyor, milyonlar izleniyor ve Apple fanboyu diye başlayan yorumlar hakaretlerle, hatta aşağılanmadık hiçbir yere bırakılmamış bir şekilde bitiyor. Yine de bir iki tane güzel yoruma rastlarım diye birazcık bakmak istedim. Sonuçta bu da bir tutkudur yani, insanlar iyi yorum yapmıştır diye ama yok abi. Samanlıkta kaybolan iğneyi bulursun, güzel yorum yapanları ne yalan söyleyeyim o videolarda bulamazsın. Adama sırf tutkusunu paylaştığı için Öl falan yazan olmuş oğlum ya, sizin kafanızı s**eyim ben. Bakın tekrardan söylüyorum, ben de farkındayım. Bunlar daha önce görmediğimiz şeyler değil. Tabii ki birçok linç, birçok zorbalık gördüm ki en ufağından kendim bile günde kaç tane tehdit, kaç tane zorbalık ve kaç tane linç yiyorum. Haddi hesabı yok ama sırf tutkusunu paylaştığı için bir adamın bu kadar üstüne gidilmez oğlum. İşte dostlarım, zaten sosyal medya dediğimiz yer özellikle bu tarz olaylardan ve anonimliğin yayılmasından sonra bok çukuruna dönüştü. Tabii tüm bu olayların ardından da gördüğüm kadarıyla C Z N Burak ve Tuna Tavus işin içine girmiş. C Z N Burak'ı aranızda tanımayanlarınız yoktur diye düşünüyorum. Kendisi zamanında mimikleriyle popüler olmuş. Şu anda da hem Türkiye'de hem de globalde bayağı bir tanınan birisi. Tuna Tavus da genel olarak çektiği yemek videolarıyla ünlenen bir strongman. İkisi de Mustafa Sözen'le buluşuyorlar. Kendisine de açıklama fırsatı veriyorlar. Adam uzun uzun kendini açıklıyor, yediği linçlerden bahsediyor ve tabii ki Apple'a karşı olan sevgisinden de uzun uzun bahsediyor. Videonun bir kısmında da şöyle bir olay yaşanıyor. Şimdi dostlarım, bana kalırsa bu, bu adama karşı yapılabilecek en güzel hareketlerden birisi. Özellikle geçtiğimiz günlerde de yanlış görmediysem Mustafa paylaştığı bir story'de maddi durumundan dolayı Apple marka telefonunu sattığını açıklamıştı. Onun üstüne de C Z N Burak çok güzel bir jest yapmış. Ancak iki gün öncesinde verdiği hediyenin ardından bir paylaşım aşırı derecede gördüğüm kadarıyla gündem olmuş. Bir tane kullanıcı Mustafa Sözen'in kardeşiyle yaptığı görüşmeyi sosyal medyada paylaşmış ve bu konuşmada da hediye edilen telefonların yurt dışı cihazı olduğunu söylüyor. Yani abicim, bir iyilik yapmak istiyorsunuz, destek olmak istiyorsunuz, eyvallah da gerçekten bazen yaptığınız iyiliklerle insanların hevesini kursağında bırakıyorsunuz. Neden diyecek olanlarınız varsa da dostlarım, bilmeyenleriniz varsa eğer Apple'ın yurt dışı cihazlarını Türkiye'ye kayıt yaptırmanız gerekiyor ve eğer belli süre içinde kayıt yaptırmazsanız da telefon direkt olarak kullanıma kapatılıyor. Bu arada <laughs> şunu da söylemeden edemeyeceğim. Adam bundan bile linç yemiş, biliyor musunuz? C Z N Burak size telefon hediye etmiş, gidip kaydını da bir zahmet siz yaptırın falan filan diye. Ulan oğlum, şu linçlerin ciddi anlamda en büyük sebebi de cahillik, başka hiçbir şey değil. Çünkü araştırdığım kadarıyla iki cihaz için Türkiye'deki kayıt ücreti ne kadar biliyor musunuz? altmış üç bin T L. Evet, maalesef şaka yapmıyorum. Kayıt için gerekli olan ücret bu ve böyle olunca da insan haklı olarak içinden diyor ki yapacağınız işe sokayım. Yani C Z N Burak abim yıllarca yardım işlerinde bulunmuş, yardım yapmış bir adamsın. Nasıl bu kadar düşüncesizce hareket ettin ciddi anlamda anlayamadım. Hani eyvallah sonradan açıklama yapmış, kayıt ücreti için Mustafa Sözen'e yardım olacağını söylemiş de adamların bu paylaşımları gündem olmasaydı ne olacaktı, ne yalan söyleyeyim merak etmiyor değilim. Videoda izlediğim kadarıyla, çünkü Mustafa en azından yalan söylemiyorsa ve birazcık da konuşmalarından anladığım kadarıyla mütevazi bir adam. Gidip de C Z N Burak'a abi kayıt ücreti abi abi kayıt ücreti diyecek birine benzemiyor. O yüzden bu tarz insanlara güzellik yapacaksanız, bir iyilik yapacaksanız en ufak ayrıntısına kadar düşünmeniz gerekiyor. Hatta düşünceyi bırakın, sonrasında da destek olmanız gerekiyor. Neyse, bu sorun çözüldüğü için daha fazla üstüne durmayacağım. Hediye konusuna dönecek olursam da onca linç yiyen, zorbalık gören adama C Z N Burak telefon hediye ettiğindeki tepkisini gördüğümde hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Muhammed kardeşim sosyal medyada
Tamam.
O senin ya.
Ya tam şuradan.
Sende dursun, sende dursun canım. Senin de senin. Bura,
Vallahi bak.
Mesela
Burak'a hediyesi.
Yemin ederim bunu bana yedirttirirler baba ya.
şöyle kardeşim adam bu bir şey olmaz.
Ben.
Tam böyle.
Kim, kimse yedirttiremez. Hiç.
Dostlarım eğri oturup doğru konuşalım. Şu anda her birimize iPhone on altı hediye edilse aranızda kabul etmeyecek yoktur diye düşünüyorum. Ama linç yerim almayayım telefonu demesi bile bana kalırsa bu adamın zaten ne kadar mütevazı ve kötü niyetli olmadığının en büyük göstergesidir abicim. Paylaştığı videoları, çektiği fotoğrafları bir kenara bırakıyorum. Sadece videodan bahsediyorum. Bir insanı sırf tutkusunu paylaştığından dolayı bu duruma sokan herkesin am- Ne istiyorsunuz lan kendi halinde takılan adamlardan? Ciddi anlamda anlamadım, anlamıyorum ve muhtemelen de anlamayacağım. Adam sırf linç yerim diye hediye verilen telefonu almak istemedi lan. Bakın gerçekten hep söylüyorum, sosyal medya bazı insanlar için bir zehir. Belki diyeceksiniz ki Juadis, sosyal medyada içerik üretirken linci göze almak lazım değil mi? Evet, haklısınız. Bir paylaşım yaparken her şeyi düşünmek lazım ama dürüst olalım. Tutkunuzu paylaştığınız için linç yiyeceğiniz bence kimsenin aklına kolay kolay gelmez ya. Birader adam paylaştığı videolarda zorbalık yapmamış, karı kıza taciz etmemiş, hırsızlık yapmamış, salak salak hareketlerde bulunmamış. Ulan sadece ve sadece mutlu olduğu şey yaparken bunu kayıt altına alıp insanlarla paylaşmış. Birine sırf sevdiği şey yaptığı için bunu yaşatmaya gerek var mıydı ya? Hatta sevdiği şeyi de geçiyorum. Tepki gösterebileceğiniz özellikle gündemde onlarca konu varken sabahtan akşama kadar boş boş Twitter'da dolaşıyorsunuz ve güçsüz birisi karşınıza geldiğinde de üstünden direkt olarak geçmeye bayılıyorsunuz ya. Bakın herkese vicdan yapmak, her şeye saygılı olmak zorunda değilsiniz ama benim takıldığım nokta kendi halinde takılan bir adama bu kadar ultra üst düzey zorbalık yapılması. Herkesin kendince hobileri veya zevkleri vardır oğlum. Sana ters geliyorsa yoluna bakar geçer gidersin veya neden sevmediğinle ilgili karşıt tez sunar tartışırsın. Bir adama karşı uzatılan hediyeye linç yiyeyim abi ben almayayım cevabını verdirecek kadar zorlamanız için ağır karaktersiz olmanız gerekiyor. O yüzden de aslında Mustafa'nın bugün yaşadığı şey açık söyleyeyim her birimize çok şey anlatıyor. Sosyal medya günümüzde birçok kişiyi yücelse de diğer yandan birçok kişiyi de yerin dibine sokabiliyor. Bazen paylaştığınız basit bir hobi videosu, bazen söylediğiniz ufacık bir söz günün sonunda psikolojinizi yerle bir etmeye yetiyor. Kabul edelim bugün Mustafa'ya olan yarın her birimizin başına gelebilir. Yaptığınız sadece bir paylaşımdan dolayı saçma sapan hedef gösterilebilirsiniz ki eleştiri kanalı olarak lincin, zorbalığın ve hedef gösterilmenin nasıl duygular yaşattığını da maalesef çok iyi bilirim. Dostlarım günümüzde bu tarz olayların önüne geçmek imkansız olsa da dik durabilmeye ve tabii ki sevdiğiniz şeylerden vazgeçmemeye de önem vermekte fayda var. Kabul etmesek de hayata bir kere geliyoruz ve o ne der, bu ne der, şu ne yapar gibi düşünürsek hayatın ne anlamı kalır ki? O yüzden hayatınızı kendiniz için yaşayın. Başkalarının yaptığı olumlu olumsuz yorumlara takılmak yerine alışmaya çalışın. Çünkü hayatın her anında güzel karşılansaydık güzel günlerin bir anlamı kalmazdı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin ve adios.